Musul'u bir Alman teyyareci yüzünden kaybetmiştik. Sert geçen müzakereler sonunda Lozan'daki Türk heyeti bir barış projesi teklif etmişti. Bu projeye göre görüşmelerde tıkanan Irak sınırı meselesi Türkiye ile İngiltere arasında anlaşmanın yürürlüğe konulmasından itibaren on iki ay zarfında razı olan taraflar tarafından tayin edilecek. Anlaşmazlık halinde Birleşmiş Milletler'e, o zamanki adıyla Cemiyeti Akvam'a götürülecektir. Irak sınırından Musul'un kastedildiği açıktır. Derler ki Musul Arapça Mavsıl kelimesinden gelir. Kavşak manasındadır. Gerçekten de İran'a, Kafkaslara, Basra Körfezi'ne, Medine'ye, Kudüs'e, Anadolu ve İstanbul'a giden ticaret yolları Musul'da düğümlenir ve açılırdı. Nitekim müzakereler sırasında İngiliz heyetinin başındaki Lord Curzon, Musul'u Basra Körfezi'nin uzantısı sayarken İsmet Paşa Anadolu'nun tabii bir parçası olarak takdim etmişti ve her iki tarafta Musul'un kendilerine ait olduğunu, onun coğrafi konumunu esas alarak savunmuştu. İsmet Paşa teklif ettiği projenin ardından Ankara'ya dönünce mecliste fena halde köşeye sıkıştırılacaktır. Projenin gizlice verildiği iddia edilecek ve mecliste açıkça okunması istenecek, ancak nedense okunmayacaktır. Okunmayınca misak-ı millinin çiğnendiği, hatta çöpe atıldığı haykırışları duvarlarda yankılanacaktır. İşte yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç tarihli gizli oturumdan bazı cümleler. Operatör Emin Bey, efendiler yalnız Musul ile kalmaz. Musul'u verdiğimiz gün hudut Erzurum'dur. Mustafa Durak Bey, Musul'un bir sene sonraya taliki yani bırakılması demek, Musul'u kaybetmek demektir. Musul'u kaybettikten sonra senin şarkta bir yerin kalmamıştır. Sırrı Bey, Misak-ı Milli çiğnendi, heba oldu, iptal edildi, battal edildi. Necmettin Bey, Musul'u Cemiyeti Akvam'a vermek, İngilizlere vermek demektir. Şair Yahya Kemal ise günün birinde Musul'daki kardeşlerimizle yeniden aynı bayrak altında yaşayacağımıza inandığını belirtir. İçi buruktur ve Lozan'ı kerhen istemeye istemeye imzaladıklarının altını çizer. Oysa bundan daha bir ay önce yirmi üç Ocak bin dokuz yüz yirmi üç günü öğleden sonra Lozan'da yapılan oturumda İsmet Paşa sonradan gevşeyecek kararlı misak-ı millici tavrı sürdürmekte ve sonradan unutulacak bazı kavramları sakınmadan kullanmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti Kürtlerin de hükümetidir. Çünkü Kürtlerin gerçek ve meşru temsilcileri Millet Meclisi'ne girmiştir ve Türklerin temsilcileriyle aynı ölçüde ülkenin hükümetine ve yönetimine katılmaktadırlar. Kürt halkı ve temsilcileri Musul vilayetinde oturan kardeşlerinin anayurttan ayrılmalarına razı değillerdir. Böyle bir ayrılmaya engel olmak için bütün fedakarlıklara katlanmaya hazırdırlar.
Musul vilayeti nüfusunun çoğunluğunu meydana getiren Kürtlerle Türklerin, vilayetlerin Türkiye'nin tamamlayıcı bir parçası olarak kalmasını sağlamak için bütün güçleriyle mücadele etmekten bir an bile geri durmayacaklarına şüphe yoktur. Başlangıçta misak-ı milli sınırlarına bu denli önem atfedilirken Curzon'un blöfleri karşısında meydana gelen gevşeme Musul meselesini ertelemeyi ve olmazsa Birleşmiş Milletler'e havale etmeyi getirmiştir. Ardından da İngilizlerce yutulmasını. Siirt mebusu Necmettin Bey'in tahmini doğru çıkmış, Birleşmiş Milletler'e havale İngilizlere havale olmuştur. İyi de Musul üzerinde neden bu kadar durduk? Çünkü onu misak-ı milli kapsamında kabul ediyorduk ve Mondros Mütarekesi imzalandığı otuz Ekim bin dokuz yüz on sekize kadar Musul Osmanlı kuvvetlerinin elinde bulunuyordu. Mütareke tarihinde kim hangi sınırlardaysa o sınırlar esas kabul edilmişti ve bizim de bütün davamız şimdilerde beğenmediğimiz Mondros sınırlarına yeniden kavuşabilmekti. Ancak İngiliz kuvvetleri mütarekeye rağmen harekatı durdurmamış ve üç Kasım'da Musul'a girmişler, Osmanlı hükümeti de sekiz Kasım'da Musul'u boşaltma emrini vermiştir. Sizin anlayacağınız İngilizler Lozan'da Mondros sonrası uyanıklıklarını bir emri vaki olarak kabul ettirmek istemişlerdir. Ve ne acıdır ki haklı olduğumuz halde bu dayatmaya boyun eğmek zorunda kalmışızdır. Peki Musul nasıl düşmüştür İngilizlerin eline? Ali İhsan Sabis Paşa savaşın son günlerinde merkezi Musul'da bulunan altıncı Kolordu'nun başına tayin edilmiştir. Hedefi Musul'da tutunmak, yaklaşan mütarekeye kadar bu hattı İngilizlere karşı korumaktır. İşte tam bu sırada hem Güney cephemizin nihai yenilgisine hem de Musul'un elden gitmesine sebep olan sırlarla dolu bir olay cereyan eder. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz on sekiz günüdür. Mondros görüşmeleri bütün hızıyla sürmekte, İngiliz ordusu doğu sınırlarımıza doğru ilerlemektedir. Ordu merkezinden uzakta bulunan Ali İhsan Paşa haberleşme hatları kesik olduğu için bir çare düşünür ve bulduğu bir Alman teyyarecisi külliyetli miktarda altın karşılığında hayati bir görev için kiralanır. Görevi uçağıyla havalanıp yazılı bir talimatı Merkez Grup Kumandanlığına atmaktan ibarettir. Alman havacı attım deyip altınları cebe indirse de emrin atılmadığı sonradan anlaşılacak, fakat iş işten geçmiş olacaktı. Emir yerine ulaşsaydı paşanın başında bulunduğu Dicle grubu zayiat vermeden Musul'daki ordu merkezine çekilecek ve iki gün sonra mütareke imzalanacağı için Musul'da daha uzun müddet tutunabilecek, belki de hiç çıkmayacaktı. Böylece bu kıymetli kolordu ve silahları İngilizlere teslim edilmeden ileride Anadolu savunmasında Kafkas kolordusu gibi kullanılabilecekti. Sonuç dokuz Kasım'da Ali İhsan Paşa Nusaybin'e çekilirken bir gün önce Musul Hükümet Konağı'na İngiliz bayrağı çekilmiştir bile.
Bir Alman havacısının oyununa mı gelmiştik? Yoksa İngilizlerin oldu bittisine mi? Ne olursa olsun Lozan'daki Musul hezimetimiz açıktır. Zaten Başbakan Rauf Orbay Bey de İsmet Paşa'nın Lozan'dan döndüğü gün istifasını bu başarısızlık üzerine vermiş ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı Lozan'ın hesabını sormak için kurmaya kalkmıştı. Kısa bir süre sonra parti kapatıldı. Sesleri kesildi. İyi mi oldu? Yeni videoda görüşmek üzere.